Sufleyi göstereceğim size şimdi. Dur, kamera çok küçük. Dur kızım dur. <laughs> Çok kötü tutuyorum. Dur pik atacağım. Verebilir misin bir yine? Viego oynayalım. Hiç durmak istemiyor. Çok az göstereceğim. Dur dur. Dur. Bak kameraya bak. Pıs pıs pıs. Bacaklarının altından tutuyorum ya. Bacaklara bak şunun. Şeye benziyor. Nar tanesine benziyor bacakları. Tamam tamam bırakacağım ya. Tişörtüm nasıl? Uğur abi var tişörtte. Ruh dövüşçüsü Viego oynar mısın? Kanka o oto atar çok kötü ya. Ruh dövüşçüsü Viego'nun. P T A girmedik kanka bak. O iyi hatırlattın ama. İyi, fena clutch hatırlattım bak. Yanlış rune giriyordum. First Strike Viego oynardım. Gel. Hoppala. Bu da Dulce. Var mı kamera? <clears throat> Olması lazım. Dulce kanka. Dulce. Tatlı demek. İspanyolca'da. Beni neden kırdın? Çok kibir istemiştim ruh dövüşçüsü Viego oynamını. Ya kanka sen de ajitasyon yapma ya. Bak. Ya böyle tam bu kick chatindekiler, bu kick'te yayın açmak mental isteyen bir şey. Gerçekten bak chat'tekiler ya böyle direkt şey yapıyor. Bait atıyor, rage bait atıyor ya da hakaret ediyor ya da böyle çok ajitasyon yapıyor. Bir de adam hani şey böyle ruh dövüşçüsü Viego oynar mısın yazıyor, tamam mı? Diyorum ki bak kardeşim hani oto ata kötü diyorum, oynayamıyorum onu falan diyorum. Açık, açıklayarak anlatıyorum bir de. Hani mesela direkt hayır demiyorum adama. Adam diyor ki niye beni kırdın, hani çok oynamanı istemiştim. Neden beni kırdın falan yapıyor adam yani. Geçen bir şey yazdı ya bak, Kindred oynar mısın diye spam atıyordu. Sonra adam video yaptık bunu hatta, bilenler bilir Goat. Sonra adam bir elim kırık ben oynayamıyorum senden izlemek isterim yazdı. Yalan değilse direkt full yalandı. Ama oynadık Kindred. Oraya neden gitmem lazım? Hani gitsem iyi tamam da. Bu Diana kim? Abi ben Diana Redem'i neden aldım? He?
Şu an neden base atmadık? Adam invade atabilir camplerime. Ondan dolayı base atmadık. Coverlamam mı lazımdı acaba? Bot lane'e lead verebilirim. Kendime lead alabilirim. Bot lane'e lead vermeyi seçiyorum. A D carry'm Upset. Upset'e lead verirsem taşır benim. Yorucu işi Upset'e bırakıyorum. Nasıl tuttu ya? Top dive atacaklar. Belki yetişirim. Atmayacaklar artık. Bot side'e gidelim. Swap atmak da iyi gözüküyor. Swap atmak artık iyi gözükmüyor. Diana'nın base'i yok hala. yüzde elli kazanıyorum burada. Ward lazım. Helal. Tebrik ediyorum seni. Fight'ı kazanıyor muyuz? yüzde elli kazanıyorum hala. Kesip öleceğim ya. Daha az yapsam ölmez miydim? Ölürdüm ya. Adam flamar, vuramıyorum. Bu bug'lı bu arada. Kai'Sa, e, K'Sante W'su bug'lı. Şu an ulti formunda gözüküyorum ama W'm stun atıyor. Normalde K'Sante'nin ulti formunda W'su stun atmıyor. Bakın bu W attım. Stun atan W'yu attım. Ama ulti formunda gözüküyorum.
Kötü oynadık. Chat'im, kalp çizeceğim size. Nasıl? Nasıl oldu? Ben büyüyünce Crystal olacağım. Kule tekliymiş. Hayat bitti. Neye göre üçlü aldın? Yayına ilk gelişimiz mi? Ben üçlü dışında bir şey almıyorum. Viego'ya. Ben yüz on üç Viego'ya Kraken almam balcı. YouTube Kraken videosu böyle çok nadir hani. Bin maçta bir. Matchmaking hiç eşit değil. üç tane kazanan lane'imiz var. Nasip olmaz genelde. Şaşırtıcı. Yetmedi. <laughs> Tier iki alacaktık, yaptığım play'e bak. Zehra yapamadım ya. Bu lag giriyor. Neden laglanıyorum? Cık, hayat bitti. Bu adam geri dönmüyor. W atınca. E'sinden geri dönmüyor. Yemin etmiş.
Neden tanklıyorum ya? Adamı intledim biraz. E'sini aldım. O Q nasıl çıktı bilmiyorum bu arada. Kill için flash attıktan sonra eleman. Arada laglanıyor oyun, görüyor musunuz? Niye öyle oluyor acaba? My bad. Adamlar bir tane ejder almış. Bizim oyuna oyunu takip. Bu işi kaybedeceğiz. Geldi mi kafası? Adamlar oyunu hızlı bitirmek istedi. Bulamadım. Stunladı eleman ya. Erken attım smite'ı. Adamın gameplay'e bak. Oğuz olsa çalardı. Ben Oğuz'a atacağım kanka seni. Şu maç bitti gibi bak. Oğuz'a gidiyorsun. Oğuz'un yayına. Yollayacağım seni Oğuz'a. Kavuşturacağım sizi. Oynayalım oynayalım. Hızlı bitsin. O. Tam yardım etti biraz. Ne oğlum, saygı duruşuna mı geçtim? Bak sıfır mana döneceğim. Görüyor musunuz? Bir mana yazıyor. Ve M cooldown'la. Bug bu da. Viego bug'ı.
G G. Getir Grandmaster Elo'yu, Dada Show yapacak. Grandmaster Elo değil ki. A D carry'miz upset. Support'umuz da pro player. Lobby kötü değildi yani. Karşı jungle kaç level bakalım. Low Challenger'dır. Aynen bin, bin otuz L P. Insta takip etmeyi unutmayın. Yılda bir gönderi, ayda bir story için. Double smite atıp bot crab'e item'la gideceğim. Bu Q'yu red'e atmam lazımdı ya. Misplayledik. Burayı misplayledik chat'im. Dakika üç Z clear. World record. beş saniye geç bitirdik. Bot side Rumble. Ölmemeleri lazım. Yürüyerek top crab'e gitmiş midir yoksa base'den mi gidiyordur? Base'den gidiyorsa yakalayabilirim adamı çünkü. Gragas midimize gank atalım. Oo, çok showman bir Gragas'a benziyor. Showman bir kardeşimize benziyor. Bloklamam lazımdı bunu. Sorry. Kesinlikle blok atmam gerekiyordu ona. Bitti oyun gibi. üç kill ile başladık yani. Buradan taşıyamıyorsam oynamayayım oyunu. Buradan taşırız. Fazla mı yürüdük ya? Base mi atmak lazımdı acaba? Item almak falan filan daha mı mantıklıydı? Bu kol gittikçe daha az güven vermeye başladı. Niye kanka, taşıyamıyor muyum buradan taşırım dedikten sonra? Genelde tutuyor. Bir tane daha longsword alacağım burada da sanırım almamak gerekiyor. Çok geciktiriyor item'ı. Adam bir camp'i skiplemiş. Crab yüzde ellisini kazandık ama. Crab yüzde ellisini kazanmak bana çok mutluluk veriyor. Size de öyle mi? Mesela şu Crab top'ta çıksa hayat bitiyor. Hmm. Crab top'ta çıksa Rumble base atıp top'a gidip item'la savaşabilir Crab'e. Ama botta çıktığında adam base atıp item'la savaşamıyor.
Ölü müyüz burada ya? Değiliz. Oh. My bad. Q'lar kötü gitti. Belki invade atabilir adam. Düşük ihtimal. Burada bir camp'imi geç alıp adamı invade mi bakmam lazım yoksa full clear mı atmak lazım acaba? Adam void'leri alıyorsa bot side'ında invade atabileceğim. Hata bayağı bu void'leri alması. Bakalım ne yapıyor. Void'leri alıyor. Yoksa kuşlar da çıkardı. Base atıp koşacağım karşı kuşlara. Yetişiyorsam oyunu bitiyor. Yetişiyorum. O insan değilim, insan değilim. Kuşlara yanlış order'da bastık. Neyse, sıkıntı yok. <laughs> Hallettik. Bize mi yazdı acaba? Bizim top lane'de star screen'miş. Buna yazmış olabilir. At şu adama. Flash W Q. O adamda o refleks yok bak. O kumaş yok, onu dodge'layacak. Çaldık. Helal. Biraz enerjiyi tutacağım. Rumble'ı teklemeyi deneyebilirim. İyi flash attı adam. Adam ulti attı camp almak için, yine alamadı. Ağlayacağım şimdi. Kanka o kumaş adam bekliyor hani mental olarak marklıyor ama direkt atsa atamayabilir flash'ı. Zed Jungle'ı şu öndeyken oynamak ne kadar zevkli belli değil ya. Ama Zed Jungle öne geçince normal bir öne geçme de olmuyor ya. Karşı jungle'a bir item fark atıyorsun direkt. İllegal şampiyon ya. Direkt illegal şampiyon.
Hiç normal değil bak. Ben kötü oynuyorum bir de şampiyonu. İyi oynayan birinin ellerinde düşünün yani. üç level diff atıyorum adama mesela. Yetenek gerektirmiyor ama yani. Sadece tıklıyorum. Aşırı fed başladım bu maça ama fedliği en iyi kullanabilen şampiyon Zed direkt. Ölüşe bak. İnsan değilim. Neden böyle yapıyorum ya? Oyunun böyle en zor yerlerini iyi oynayıp en kolay yerlerini kötü oynuyorum. Adamı yürüyüp E bassan W açılacaktı, kaçardım. Biliyorum ya. Farkındaydım onun da. Rel W'si yiyecektim Rel'e yürüsem. Kai'Sa'dan zaten aldım W'yu. Ultim geliyor. Ha, Fat var. G G.